Şimdi Nihal Candan diyeceğiz. Nihal Candan'la Bahar Candan. Kızların dosyaları ile ilgili bazı detaylar artık gündemde.
Ortaya çıktı.
Bakalım neler varmış ortaya çıkan o detaylarda.
Candan kardeşler hakkındaki iddianamenin detayları ortaya çıktı. Nihal ve Bahar Candan kimin sayesinde yakalandılar? Nihal Candan neden tahliye edildi? Örgütün kasası kim? Suç örgütünün vurgun miktarı kırk bir milyon beş yüz yirmi altı bin T L. Örgüte itaatsizlik yapanlara ağır ceza şoke etti.
İnanılmaz zor durumdayım.
Lüks hayatın arkasındaki kan donduran detaylar. Geçtiğimiz gün Nihal Candan ağlayarak röportaj vermişti.
Yani kimseyi suçlamak istemiyorum ama inanın zor durumdayım yani şu an. İnanılmaz zor durumdayım. Ne kadar normal olmaya çalıştıkça böyle üstüme geliniyor. Bilmiyorum ne yapacağımı şaşırmış durumdayım.
Şok eden açıklamalar yapmıştı ve bir daha asla hapse dönmek istemediğini açıklamıştı.
Ama bundan sonrasında cesedimi tekrar koyabilirler, öyle söyleyeyim yani. Tekrar cezaevine gidip.
Sosyal medya fenomenleri Nihal Candan ve Bahar Candan kardeşlerin de arasında yer aldığı yirmi iki şüpheli hakkında hazırlanan iddianamenin detayları ortaya çıktı. Dolandırıcılık ve kara para aklama suçundan hakkında kırk dört yıla kadar hapis cezası istenen Bahar Candan'la yirmi dört yıla kadar hapsi istenen ablası Nihal Candan hakkında hazırlanan iddianamedeki detaylar kan donduruyor. Fenomen kardeşler nasıl yakalandı? Candan kardeşlerin ikinci operasyonda gözaltına alındığı öğrenildi. Gözaltına alındıktan sonra etkin pişmanlıktan faydalanan itirafçı olan şüpheliler sayesinde örgütün yapısı deşifre edildi. Nihal Candan aslında neden tahliye edildi? Nihal Candan'ın otuz yedi kiloya düştüğü ve sağlığın hapishane koşullarına uymadığı gerekçesiyle tahliye edildiği öğrenilmişti. Fakat Candan'ın tahliyesine suç örgütündeki konumu ve tutuklukta geçen süre gerekçe olarak gösterildi. Masum insanları nasıl dolandırdılar? Dolandırıcılığa kendi aralarında ne dediler? Örgütün dolandırıcılık eylemine kendi aralarında proje dediği öğrenildi. Şüphelilerin dolandırıcılık süreci işletip aralarında iş bölümü yaptıkları ortaya çıktı. iki yüze yakın mağdurdan otuzu şikayetçi oldu. Savcılık şikayetçi olmayan kişilerin bir kısmının örgüt tehdidinden, bir kısmının ise olayın ailesi ve çevresi tarafından duyulacağı korkusundan şikayetçi olmadıklarını belirtti. Örgütün kasası kim? Dolandırılan paraların Nihal ve Bahar Candan'ın hesabında toplanıldığı öğrenildi. Kara para aklama faaliyeti iki bin on sekizde Nihal Candan üzerinden açılan güzellik ve zayıflama merkezinden gerçekleşti.
Mağdurların gözünü böyle boyadılar. İfade veren bir tanık kara para aklama işinin dışında özellikle Kars'tan gelen mağdur grubu Etiler'de yapılan yemekli toplantıya davet edilirdi. Bu toplantılarda Bahar Candan ve Nihal Candan da bulunurdu. Bu şekilde mağdurların gözü boyanırdı. Mağdurların bunlar zengin insanlar, böyle şeylere tenezzül etmezler diyerek daha rahat davranmalarını sağlarlardı diye ifade verdi. Bahar Candan'ın harcadığı milyonlar mağdurların parası mıydı? Bir tanığın verdiği ifadeye göre ise Bahar Candan'ın örgüt liderinden aldığı paraları gece kulüplerinde saçtığı öğrenildi. Hatta bir dönem Bahar Candan'ın sosyal medyasından on iki milyon T L hesabına gelen paranın fotoğrafını paylaştığı ifade edildi. Dolandırıcılık, kara para aklama iddiaları derken örgütle ilgili kan donduran detaylar ortaya çıktı. Örgütten ayrılmanın cezası çok ağır. Kendi aralarında darp etmeye dekor yapma ifadesini kullandılar. Bir itirafçı bu örgütü giriş vardır, çıkış yoktur ifadesini kullandı. Alt kademedeki örgüt üyesi ayrılmak istediğinde sahip olduğu sırlar sebebiyle ayrılamaz ya da itaatsizlik yapamaz. Bu noktada ayrılmak isteyene ya da itaatsizlik yapana örgüt içerisinde dekor yapma olarak tabir edilen darp etme ve yaralama şeklinde zorlamalar yapılır. Dekor yapma işleminde tüm eylemler videoya çekilir. Çekilen video tüm üyelere gönderilir dedi. Bahar Candan da darp edildi. İtirafçının dediğine göre Bahar Candan'ın darba maruz kaldığı ancak basına farklı bir şekilde sızdığını söyledi. Geçtiğimiz yıllarda Bahar Candan şiddete maruz kalmış ve muhabirlere şu şekilde açıklama yapmıştı.
Eee, saldırgan benim bir hayranım olarak yaklaştı bana. Benimle fotoğraf çektirdi gündüzünde kayak yaparken. Eee, sonrasında akşam böyle bir olay yaşadım.
Nihal Candan hapse geri dönecek mi? Candan kardeşlerin hayatı tehlikede mi?
Moralim bozuldu.
Neden?
Ee, bu Bahar Candan'ın görüntüsünü hatırlıyorum. Ben de o zaman yorumlamıştım bunu.
Darp görüntüsü mü?
Darp görüntüsü ama şimdi anladık ki dekor yapmaktan geçiyormuş. Yani eğer itaatsizlik edersen bu örgütleri, bu örgütlere giriş var ama çıkış yok.
Hı hı.
Tarikat gibi düşün. Veya başka örgütleri.
Yani sence bu dayak olayı e, örgüt veya tarikat ya da neyse ne, ondan dolayı mı bu dayağı yiyor?
Yüksek ihtimal bundan kaynaklıdır.
Çünkü bir itirafçı bunu söylüyor.
Wow. Öyle mi?
İtirafçının iddiaları bunlar. Yağmur'un da söylediği gibi bu gibi örgütlere girmek var, çıkmak yok diyor.
Aynen öyle. Bunu filmlerde de izliyorsunuz. Lütfen böyle şeyleri, böyle şeylere kanmayın.
Of.
Çünkü aynen öyle. Bir sürü filmde de, Türk filminde de, Amerikan filminde de görüyoruz. Gerçekten bu yerlere giriş var, çıkış yok. Ya kendinizle ödeyeceksiniz bedelini, ya ailenizle ya sevdiklerinizle. Kendiniz bilirsiniz.
Yani bu, bu kızlar nasıl bulaştılar? Ee, yani
Para için biliyorsunuz değil mi? O inf şimdi sen bir kitleye bak, influencerlarla böyle işte ben niye çıktım influencerlarla giriş yaptım bu sektöre?
tamam da
Çünkü iki tane çanta, iki tane ayakkabı göstermek için eskiden şey vardı. E, Bedeni parayla satmak vardı. Şimdi bunun başka bir tanımı bu oldu. Yani iki tane kitlesi var diye bunları kamufle ediyorlar ama aslında aynı işi arkada yapıyorlar. Sadece adamlar Instagram'dan ulaşıyorlar bunlara.
Bravo, doğru söylüyorsun.
Cep telefonuna ulaşmak yerine D M'le ulaşıp yine bedenlerini satıp yine iki tane çanta gösterip insanlar diyor ki ay biz boşuna okuyoruz ya.
Evet. O zaman hayır, hem hem çantasını satıyor hem bedenini o zaman.
Ben okuyup bu çantayı alamam ki. E tabii ikisini, bir, ikisini birden sonra işte görüyoruz.
İkisini birden.
Bu hallerde ya hapiste oluyorlar ya mezarda oluyorlar. Başka türlüsü bunun ortası yok. Bunun gerçekten ortası yok.
Evet ya. Daha yeni Amerika'daki taktaş, taktaşı konuşmuştuk.
Yağmur Taktaş. Çok üzüldüm. Bak şimdi gördüm.
Maalesef.
Biz kızıyoruz. Niye kızıyoruz? Anne babaları başlarına duramadıkları için kızıyoruz. Veya anne babanı tercih edemiyorsun, seçemiyorsun. Sen bir hayata geliyorsun. geliyorsun. Bahar içeri girerken zaten dedi ki bizim suçumuz yok ki arkadakileri bulun dedi. Ba- bas bas bağırdı.
Doğru, o da doğru.
O da doğru.
Hayır, o da doğru. E o da doğru.
Ama sen bu kadar işte iki insan hava atacaksın diye sen hukuk okuyorsun, bilmem ne okuyorsun. Git mesleğini yap. Git mesleğini yap arkadaşım.
Peki konuyla alakalı detayları hemen bir telefon bağlantısı yapacağız.
Hemen teknik olarak aynen.
Ee, daha detaylandıralım konuyu. Avukat Levent Karakoç bizimle birlikte olacak. Sevgili Levent Bey, günaydınlar. Yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz, teşekkürler. Nedir Nihal'le Bahar Candan kardeşler konusunda? Yani Nihal tekrardan hapise döner mi ya da haklarındaki bu kırk dört yıla kadar hapis isteminde bir e, hafifleme olur mu?
Şimdi ilk sorduğunuz soruyla alakalı tabii ki sağlık durumunda e, bir değişiklik olup e, cezaevi koşullarında e, tutuklu halde süreci geçirebileceği konusunda bir adli tıp kurumu raporu tayin edilirse, tespit edilirse tekrar cezaevine girme koşulları oluşur. Tabii ki Ceza Muhakemeleri Kanunu gereğince tutukluluk koşullarının devamı halinde. Diğer sualinize gelirsek iddianame buyurun.
Levent Bey, diğer soruya geçmeden önce şimdi bizim bilmediğimiz Nihal Candan'ın tahliyesiyle ilgili olarak bu sadece sağlık sorunları sebebiyle mi tahliye oldu yoksa yani suçu daha hafif olduğu için mi Nihal tahliye olmuştu?
Suç hafifliği yüzünden mi?
Ee, şu şekilde arz edeceğim. Suçunun daha hafif olduğu şeklindeki değerlendirme yirmi sekiz yıl sanırım e, iddianamede sevk maddeleri. Bu yeni açıklanan bir durum. Fakat tahliyesi ise daha evvel olması nedeniyle bu şekildeki bir değerlendirme yapılması mümkün değil gibi bana görülmekte.
Hmm.
Kaldı ki yargılama aşamasında Ağır Ceza Mahkemesi'nce kimin suçunun hafif, kimin suçunun daha fazla, kaldı ki suçlar hafif diye nitelendirilemez, sadece yıl olarak, sene olarak iddianamedeki sevk maddeleri kapsamındadır. Bu yargılama aşamasında belli olur. Belki mağdur sayısında artış olacaktır ya da suça olan iştirakları hiç da olmayabilir. Buna Ağır Ceza Mahkemesi heyeti karar verecektir veya çok fazla olacaktır. Mağdur sayısında artış olacaktır. Nitelikli dolandırıcılığın koşullarında artış olacaktır. Üç kişiden fazla işlendiği için yüzde elli bir artış olabilir. Bu yargılama aşamasında değerlendirilir. Tabii ki sağlık nedenleriyle, yoksa iki buçuk üç yıl ile yargılanan birçok insanın tutuklu olarak ee, davasını, duruşmasını beklediğini biliyoruz.
Evet.
Burada ise yirmi sekiz senelik bir yargılama var.
Maalesef.
Nihal içeri girer mi?
Onu cevapladı.
Bakın bu çok teknik bir konu. Ee, buna yanıt verebilmem benim anayasal e, maddeler gereğince, anayasanın ilgili maddeleri gereğince otuz altıncı maddesinde bağımsız e, mahkemeler ve Türk yargısı bu konuda bir karar tesis eder. Yargılama neticesinde mahkumiyet kararı verilse ya da celse aralarında tutuklanmasını gerektiren bir neden olursa adli kontrol tedbirleri yeterli kalmaz ve yargılama bitiminde de mahkumiyetine karar verilirse Ceza Muhakemeleri Kanunu yüzüncü maddesinde de tutuklama koşulları oluşmuşsa cezaevine girebilir tabii ki. Girmesi için, girmemesi için hiçbir engel yok.
Hmm.
Sevk maddeleri değerlendirildiğinde. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla Arto Bey mağdur sayısı çok fazla değil mi?
Evet evet.
Mağdur sayısı çok fazla. Mağdur sayısı inanılmaz
Mağdur
Ee,
fazla.
sayısı çok fazla. Bu mağdurlar ülkemizin çeşitli yerlerinde ifade verebilirler. Örneğin Aydın'da, Diyarbakır'da, Trabzon'da e, ağır ceza mahkemeleri yoluyla ifade vereceklerdir.
Doğru, öyle. Türkiye'nin her yerinde. Evet, evet.
Evet, mağdur sayısı fazla ama
yirmi
Çok fazla.
e, Nihal ve Nihal Candan için ya da diğer kardeş için mi yoksa şu, örgüt için mi? E, zannedersem örgüt için tabii şikayetler çok fazla diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Arzu Bey, burada bir de ceza yasasının Türk Ceza Kanunu yüz elli sekizinci maddesindeki nitelikli dolandırıcılık hali vardır.
kızlar da... Heh.
O çok önemli ve rakamsal olarak burada bir de kamu görevlilerimizin tanıdıklarından bahisi diye bir cümle var. Bu hukuk alanına da etkileyen bir suç. Yani benim icrada tanıdığım var. Ee, şey araçlar, düşük fiyatlı araç alıyorum. İcra müdürünü tanıyorum, şuradaki hakimi tanıyorum, bunu tanıyorum şeklinde bizlerin de hukukçu olarak çok rahatsız olduğu, hukukun ee, güven unsurunu zedeleyen bir suç da var.
Hmm.
Devletin, kamunun da burada bir mağduriyeti söz konusu. Onun için her müşteki için bana göre iddianameyi görmekte yarar var tabii ki. Her müşteki için ayrı ayrı değerlendirilir. Tek eylemden farklı ben müştekilik sayısı kadar iddianamenin e, değerlendireceği kanaati taşıyorum.
Evet, çünkü Levent Bey özellikle Kars'tan gelen e, insanların Etiler'deki işte bir mekanda yemek yedirilip bu restoranda Nihal ve Bahar Candan'ın da bu yemeklere katılıp orada insanların gözünün boyanması şeklinde, daha sonrasında insanlar bunlara diyorlar ki aa bunlar işte zengin insanlar, işte bunlar zaten böyle şeylere tenezzül etmezler şeklindeki işte bu dolandırıcılık konusunda Nihal'le Bahar'ın bir yüzü, resmen bu çetenin, bu örgütün yüzü olma durumu söz konusu.
İşte onu söylüyoruz. Hı? Hı?
Hemen bir cümle ek yapayım. Türk Ceza Kanunu yüz elli sekizinci madde der ki, basit bir hile veya desise olmayacak. Yani öyle bir oyun, öyle bir senaryo değerlendirilecek ki insanların basit bir yalana inan, inanmaları halinde dolandırıcı suçu oluşmaz. Fakat bunu ne kadar süslerseniz, ne kadar gerçeğe yakın bir hale getirirseniz hile ve desise denilmekte burada. Hem hile var hem de bu konuyla alakalı senaryo ve bir e, şekilsel faktörlerle desteklenen bir durum var. Bu söylediğiniz konu da bu şekilde ülkemizin, Kars'ımız da çok kıymetli bir şehrimizdir ama insanlarımız bilmeyebilir. Dışarıdan görünen o sosyal medyadaki insanlarla normal hayatlar arasında yüzde yüze yakın farklar var.
Ah söyleyin.
Sizler bunları çok daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Ee, bunun için bu unsurların değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum yargılama aşamasında.
Peki siz Nihal Candan'ın tahliyesinden sonraki hal ve hareketlerini doğru buluyor musunuz? Sürekli bir yerlere konuk olup konuşuyor.
Onları ne olur kusura bakmayınız, ben bir hukukçu olarak takip edemedim. Hal ve hareketleri tabii ki bir e, sağlıkla alakalı bir şeydir. Buna ne olursa olsun hal ve hareketleri, eğer sağlık durumu o tarihler itibariyle halen cezaevine girmesine engelse girmeyebilir. Bizim için kuaföre gitmesi, bir tek onu hatırlıyorum. Kuaföre gitmesi ya da başka bir şey yapması. Fakat gider spor yapar, şey, yurt dışında çıkışı muhtemelen yasaktır. Normal yaşamsal faaliyetlerini devam ettirecek şekilde kamuoyuna bir imaj verilirse e, tabii ki devletimiz de yargı da bunu takip ediyor ve gereğini yaparlar rahatlıkla.
Hmm.
Ben de bir şey sorayım Levent'ciğim.
Hay hay Arto Bey.
Ee, şimdi bu e, bulimia ya da işte anoreksiya teşhisiyle e, dışarı veri salındı.
Evet.
Bu heyet tarafından mı yoksa savcının ya da yargıcın kendi inisiyatifiyle mi?
Hayır, tabii ki heyet tarafından, Adli Tıp Kurumu'ndan mutlaka bu konuya dair bir rapor alınır. Rapor sonrasında bu e, işlemler yapılır ve tahliyesine karar verilir.
Peki Levent Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz.
Yayınımıza
Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
katıldınız.
Sağ olun.
İyi yayınlar diledik, teşekkür ettik, iyi günler diledik.
Teşekkürler.
Hoşça kalınız. Şimdi yani toparladığımızda evet, kızlar öyle çok da kolay bu işten, özellikle e, Bahar konusunda çok da kolay kurtulacak bir tarafı yok.
Örnek olsun. Biz ne istiyoruz buradan?
İbreti alem.
Ee, ibreti alem olsun, örnek olsun. Özeniyor insanlar. Özendiği için okulunu bırakıyor, ailesini terk ediyor, yurt dışına gidiyor, onu yapıyor, örgütlere teslim oluyor. Bilmem ne bilmem ne. Bunun türevleri çok. Görün işte. Hayatları görün. Dayak da yiyorsun, çok affedersin cinsel saldırıya da uğruyorsun.
İşte
Onlar ne isterse onu yapmak zorunda kalıyorsun. O çantalar, o ayakkabılar seni sosyal medyada gördüğün kadarıyla bunun arkası çok karanlık bak. Kendi paranla kendin al, tadından yenmiyor.
bunun arkasında çoğunda bedel ödemek var.
Bu kadar. İşte bedel ödüyorsun.
O kadar.
Ya bak çok doğru.
Bedel ödüyorsun.
Bedel ödemek var. Öyle her şey güllük gülistanlık değil.
Hele aklınız çalışmıyorsa zaten katiyen yapmayın yani böyle bir şey yani. Çalışıyorsa da yapmayın da hele çalışmıyorsa hiç böyle atraksiyonlara girmeyin yani.
Vallahi bu zamana kadar çalışanı da gördük aklını,
<laughs> Yani.
İşte onlar çalışıyor.
çalışmayanı da gördük. Hepsi teker teker içeride.
Hayır hayır hani yani.
Bak zeki kızlar ne güzel konuşuyorlar konuştukları zaman. Bahar öyle bir konuşuyor ki bazen. Şey diyoruz kepsleri gördüğü zaman.
Ben hala bunlar ben hala bunların akıllı olduğuna inanmıyorum da.
Bu kız çok zeki diyoruz Bahar için.
Yok, ben de hiçbir şekilde ne yaptıkları işlerden ne
Değiller işte, akıllı insan bunu yapar mı?
Aynen.
konuştukları
Bak akıllı insan böyle
Ha. Ak-
cümlelerden.
gezer mi? Yani işte öyle gösteriyorlar.
teşekkür ediyorum. Akıllı insan bunları yapmaz.
İnsanlar akıllı zannediyor.
Peki şimdi diğer bir e, Nihal Bahar Candan'ı konuştuk.
Hı hı.
E, yani Dilan'la Engin Polat'ı da konuşalım.
Konuş.